Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle harikulade bir soruyu çözmek için toplandım. Şimdi arkadaşlar, en büyük çarpım. Şimdi en büyük ve en küçük deyince minimum, maksimum ve türev falan akla geliyor da ben bir sorumu sorayım. Şimdi arkadaşlar diyelim ki elinizde bir adet ip var. Ve bu ip toplamda yüz birim uzunluğunda. Bu ip yüz birim uzunluğunda. Burası başlangıç noktası, burası bitiş noktası, fark etmez. Şimdi soru şu. Bu ipi istediğiniz kadar kesebilirsiniz. Nasıl kesebilirim? Mesela ortadan iki elli elli kes. Ya da iki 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 elli parçaya böl. Ya da bir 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 yüz parçaya böl. Ama öyle böl ki bu arada hepsi eşit olmak zorunda. İstiyorsan yirmi, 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 yok diğeri de yirmi olmak zorunda. yirmi, yirmi, altmış diye böl istiyorsan. Fark etmez. İstediğin sayıda, istediğin uzunluğa bölebilirsin. Ama şöyle bir şart koşuyorum sana. Bu sayıyı, böldüğün sayıyı, mesela diyelim yirmi, yirmi, altmış diye böldün. üç tane sayı var. Bu üç tane sayıyı çarptığında bu çarpımın en büyük olmasını istiyorum. Yani diyelim ki x tane parçaya böldün. İşte her biri y bir, y iki, y üç uzunluğunda. y bir çarpı y iki çarpı y üç çarpı y dört, x tane y'yi çarpıyorsun ve bu sonucun en büyük olmasını istiyorum diyor. Nasıl yaparız? Zor bir soruya benziyor. İnsanın aklına hemen şu geliyor. iki, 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 iki diye ayırırım. elli tane parça oluşur ve iki üzeri elli çıkar. Ve iki üzeri elli arkadaşlar dehşet büyük bir sayı. Yani iki üzeri elliyi hesap makineniz hesaplayamaz yüksek ihtimalle. Bilgisayarlar da zor hesaplar diye düşünüyorum. iki üzeri elli çok büyük bir sayı. Ama cevap iki üzeri elli değil. Ondan da büyük bir sayı bulacağız şimdi. Hmm. O zaman iki üzeri elli ise ne olabilir ki? Hadi niye eşit aldım ki? iki, iki. kırk sekiz tanesini iki al. Diğeri dört olsun. Gerçi yine iki yüz elli. Ne yapabiliriz ki? İstiyorsanız videoyu durdurun, biraz düşünün. Çözmeye çalışın. Ben de cevaba geçeyim. Şimdi arkadaşlar sloganımız şu türev minimum maksimum problemlerinde. Neyin minimumunu maksimumunu almak istiyorsan onu tek değişkenli yaz. Türevini al sıfıra eşitle. Şimdi arkadaşlar diyelim ki iki tane ifade var. Bu iki tane ifadenin toplamı on altı birim, çarpımının maksimum olmasını soruyor. Nasıl yaparsın? sekize sekiz al altmış dört. Bitti. En yakın alman lazım. Bu sayı x artı y artı z eşittir yirmi dört olsaydı x çarpı y, y çarpı z'nin en büyüklerini sorsaydı sekiz, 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 sekiz üzeri üç gelecekti. Hepsi birbirine eşitken gelir en büyük değer. Nasıl derseniz y'yi karşı tarafa atın, x eşittir on altı eksi y. X yerine on altı eksi y yazın, on altı y eksi y, y kare. Türevini alın, on altı eksi iki y eşittir sıfır, y eşittir sekiz. O zaman x eşittir sekiz şeklinde x ve y'nin sekiz olduğunu bulacaktınız. Bu toplama işlemlerinde ve çarpma işlemlerinde hepsi birbirine en yakın olduğu zaman çarpım ve toplam en büyük çıkar.
O halde ben de o zaman diyorum ki her biri x birim olsun. Burası x birim, burası da x birim, burası da x birim. Çünkü en büyük olacak ya, o zaman her birini aynı büyüklükte almak istiyorum. Her biri eşit olacak. Toplam kaç tane var bu x birimlikten? yüz bölü x tane. yüz bölü x tane x birimlik lik parça. Güzel. O zaman her biri x birim olduğu zaman yüz bölü x tane x birimlik parça. Bunların her birini çarpmaya kalktığım zaman, yani her birini çarpmaya kalktığım zaman ne olacak arkadaşlar? Bunu isterseniz buraya x alın, burasını yüz bölü x olsun ya da her birini yüz bölü x alın, toplam x tane birim parça olsun. Hiçbiri fark etmez. Arkadaşlar ne olacak? X çarpı x çarpı x çarpı. Bunları çarptığınız zaman kaç tane var burada? yüz bölü x tane mi? O zaman x üzeri yüz bölü x şeklinde bir çarpım fonksiyonu elde ettim. Şimdi bu çarpım fonksiyonunun ben maksimum olduğu değeri bulmak istiyorum. Şimdi ne bileyim, baksanıza burada x var, üstte de x var. Yani deşit bir fonksiyon bu. Ee, nasıl olduğunu bulmak epey zor. Bir de üstel fonksiyon. Yüksek ihtimalle ben bir video yükledim. Üstel fonksiyonların türevi. O videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Şimdi ben bu çarpım fonksiyonunu ne diye tanımlayayım? Büyük fx diye tanımladım. Eşittir x üzeri yüz bölü x. Bakın x yerine iki koyduğunuzda iki üzeri elliyi veriyor. üç koyduğunuzda üç üzeri yüz bölü üçü veriyor. Şimdi ben bu fonksiyonun türevini bulmak istiyorum. Acaba nedir? Ben bunu bu şekilde bulamam. Çünkü bu bir elementer fonksiyon değil. Hem üstte hem de altta x var. O halde şöyle yapalım. Y eşittir x üzeri yüz bölü x olsun. Tamam mı? O halde ln y eşittir yüz bölü x çarpı ln x. Logaritma fonksiyonunun özelliğinden üssü başa düşürebildim. Her tarafın x'e göre türevini alıyorum. Y x'e bağlı olduğu için y'nin türevi, yani istediğim ifade bölü y. Logaritma fonksiyonunun türevi de bu arada kanalımızın ilk videosudur. Bunun türevini alıyorum. Birincinin türevi eksi yüz bölü x kare çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Güzel. Tamam. Şimdi neler yapabiliriz? Bir düşünelim. Burayı biraz düzenleyebiliriz bence.
Umarım bu arada tahta gözüküyordur buradan. Bunu bu tarafa aldığımı varsayalım arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Y bölü y, y kendisi ne oldu arkadaşlar? Eksi yüz ln x artı yüz bölü x kare mi oldu? Değil mi? Böyle oldu. Şurası yüz bölü x kare. Burası eksi yüz bölü x kare. Tamam, bu olmuş oldu. O zaman bu da eşittir. Ne olmuş olacak? yüz bölü eksi yüz bölü x kare parantezine alalım burayı. Ne etti arkadaşlar? Burası ln x eksi bir mi etmiş oldu? Tamam. Burada da herhangi bir e, sorun yok zannediyorum ki. Değil mi? Buraya kadar da bir bakayım. Eksi yüz bölü x kare parantezine aldım. Eksi bir. Aynen, her şey güzel. Bunu arkadaşlar biri de ln e şeklinde yazmak istiyorum. Ln x eksi ln e eşittir ln x bölü e değil mi? Logaritma fonksiyonun özellikleri videomuz da var. Çıkarmayı bölmeye dönüştürüyordu logaritma fonksiyonu. O zaman bunun eşiti de eksi yüz bölü x kare çarpı ln x bölü e olmuş oldu. Şimdi bunu da y fonksiyonuyla çarpacağım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman y'nin türevini arıyorum çünkü. Y'nin türevi eşittir. Y dediğim ifade neydi? Aha da bu. Nerede? X üzeri yüz bölü x. X üzeri yüz bölü x çarpı eksi yüz bölü x kare çarpı ln x bölü e olmuş oldu. Şimdi bu ifadenin sıfıra eşit olması ne durumda olur ki? Bir düşünün. Bu ifade ne zaman sıfır olur? Vallahi birincisi şurası sıfır olmaz. Onu kesin biliyorum. X yerine sıfır koyamazsın. Üstte yüz bölü sıfır olur. Vallahi bu da sıfır olamaz. Paydada çünkü. Yani grafiği şöyle bir şey. Bu şekilde parabol değil, hiperbol. O zaman buranın sıfır olması lazım. E buranın sıfır olması için x'in e çıkması lazım. Eğer x e çıkarsa burası ln bir olur. Ln bir olduğu zaman da y'nin türevi komple ne olmuş olacak? sıfır. İyi. O zaman x e diye buldum. Bitti. O zaman bu fonksiyonun maksimum değeri x e olduğunda oluyormuş. O zaman çarpımın en yüksek değeri iki üzeri elli değil, e üzeri yüz bölü e'ymiş. Bu sayıyı hesaplamaya kalkamazsınız. Hiçbir hesap biliyorsa hesaplamaz. Bu sayıdan kat ve kat büyük. İnanılmaz büyük bu sayı bundan. Ya bu sayı yanında küçük kalır yani. iki üzeri elli de dehşet büyük bir sayı ama bu çok daha büyük.
Şimdi şunu fark ettiniz mi? yüz birimin burada hiçbir olayı yok. Bu beş yüz olsaydı burası E üzeri beş yüz bölü E gelecekti. Burası yedi yüz yirmi dokuz olsaydı E üzeri yedi yüz yirmi dokuz bölü E gelecekti. Yani E sayısı bir yerde fırlıyor sürekli. E sayısının garipliğine bakar mısınız? En büyük çarpım dedik, minimum maksimum problemi sorduk. İşlemler yaptık. E sayısı belirdi. Buradaki yüzün hiç mi istiyorsan bir verseydim. O zaman E üzeri bir bölü E olacaktı. Çok garip yani E sayısının bu kadar özel bir durumunun olması. Evet, E sayısının aslında bu kadar hani önemsiz gibi görülüyor. Sadece doğal logaritma tabanına yazıyoruz işte falan. Ama aslında çok büyük özellikleri de var. Bu soru da gerçekten çok güzel. Ben bu soruyu Mustafa Yağcı hocamdan duymuştum. Kendisi Nesin Matematik Köyü'nde sormuştu. Biz de çözmüştük. Harika da bir çözüm yapmıştı kendisi. Umarım siz de beğenmişsinizdir.